Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Medet Ya Muhammed türküsünün daha doğrusu deyişinin solfejini yapacağım. Şöyle yaklaşayım, daha iyi anlaşılıyor. İlk olarak çalacağım, ondan sonra size solfejini yapacağım. Evet arkadaşlar, eserimiz böyle. Bunun her türlü çalımı var. Mesela şöyle var. Re mi mi do re si do re si do do ya da re mi mi do re re si do re si do do. Ben diğer çalımını tercih ediyorum. Yani şöyle re mi mi do re si do re si do do re mi mi do re si do re si do do re mi mi do re si do re si do do re mi mi do re si do re si do do. Bu çalımı daha iyi arkadaşlar. Zaten altta yazı çıkıyor, anlamışsınızdır. Re mi mi do re si do re si do do re mi mi do re si do re si do do re mi mi do re re si do re si do do. Evet arkadaşlar, eserimiz böyleydi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yanlardan diğer videolara gidip ortadan kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.